on altı yaşında Altın Portakal alan Perihan Savaş'ın hayatı filmleri aratmayacak kadar sıra dışı. Asıl adı Şerife Perihan olan Perihan Savaş'ın röportajlarında çocukluk anılarında dikkat çeken birçok detay var. Perihan Savaş'ın İbrahim Tatlıses ve Yılmaz Zafer ile birlikteliklerinden Melek Zübeyde ve Savaş Zafer olmak üzere iki çocuğu var. Şimdilerde çocukları ve torunlarıyla mutlu bir hayat süren usta oyuncu meğer çok zor günler geçirmiş. Henüz çok küçükken aile baskısıyla karşılaşan sanatçı o dönem kurtuluşu evlilikte arar. Henüz on üç yaşında yapılan bu evlilik Perihan Savaş için büyük bir hayal kırıklığı olur. Perihan Savaş bir röportajında şöyle anlatır olayı. Ben evlenince aile baskısı azalır sanıyordum ama baskı sürdü ve bu evlilik altı yedi ayda biter. Perihan boşanma kararını babasına bu evlilik bitmezse canıma kıyarım diyerek kabul ettirir. Bu evliliği Perihan Savaş'ın babası aslında baştan beri hiç istememiştir. Ama amcalarının baskısıyla evet demek zorunda kalmıştır. Amcalarının evlenmesinin bu kadar arzu etmesinin altında yatan sebep Perihan'ın küçük yaşta başladığı ve aile yapılarına uymadığını düşündükleri tiyatroyu bırakması içindir. Ama Perihan oyunculuğu çok sevmiştir ve bunu sürdürmekte de çok kararlıdır. on dört yaşında Efe Ali adlı oyunda başladığı tiyatrodan Şehzade Sinbad Kaf Dağı'nda filmiyle sinemaya geçer. on altı yaşında da Altın Portakal ödülünü alır. Güzelliğiyle herkesin dikkatini çeken usta oyuncu için artık şöhret kapıları aralanmıştır. Perihan Savaş ile İbrahim Tatlıses'in yolları bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir film çekiminde kesişir. İbrahim Tatlıses'in ilk filmidir bu. Perihan Savaş İbrahim Tatlıses'ten çok etkilenir. altı yıllık beraberliğin son yılları çok fırtınalı geçer. Perihan hamiledir. Kızları Melek Zübeyde doğunca evleri ayırırlar. Perihan Savaş'ın İbrahim Tatlıses tarafından dövüldüğü haberleri dokuz Ağustos bin dokuz yüz seksen dört tarihli gazetelerde yer bulur. Kızları Melek Zübeyde'yi Perihan Savaş'ın annesi Fahrünnisa Hanım büyütür. Perihan Savaş'ın kırılan kalbini birkaç yıl sonra meslektaşı Yılmaz Zafer onarır. bir Haziran bin dokuz yüz seksen yedide Yılmaz Zafer'le evlenen Perihan'ın yüzü tekrar gülmeye başlamıştır. Bu mutlu evlilikten çocukları Savaş Zafer dünyaya gelir. Ama Yılmaz Zafer bin dokuz yüz doksan dörtte bir kalp krizi geçirir. Henüz otuz sekiz yaşındadır. Hayata döner ama beyni de zarar görmüştür. Perihan Savaş'ın ve doktorların gösterdiği büyük ihtimam Yılmaz Zafer'i sadece on sekiz ay yaşatabilir. Perihan Savaş ve Yılmaz Zafer'in aşkı dillere destan bir aşktır. Yılmaz Zafer dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beşte hayatını kaybeder. Perihan Savaş artık hayata kızı Melek Zübeyde ve oğlu Savaş Zafer'le tutunur. İşte Perihan Savaş'ın Yılmaz Zafer ile evliliğinden olan oğlu Savaş Zafer ve İbrahim Tatlıses'le birlikteliğinden olan kızı Melek Zübeyde. Bizler de usta sanatçıya sağlık ve mutluluk diliyoruz.